Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Herkesin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin gözlerinden öperim. Bayramın bugün üçüncü günü arkadaşlar. İki gün video atmadık. Dedik ki üçüncü günün bari sizlere bir video çekelim atalım. Bir iki gün zaten misafirliktir, ee, kurbanlıktır. Öyle uğraştık arkadaşlar. O yüzden dedim ki bazen istirahat da lazım. <laughs> Şimdi sabah sabah çıktık, ne yaptık? Burayı boşalttık. Buradaki kuşların hepsini çıkarttık. Geçen videomuzda sizlere bahsetmiştik zaten, burayı boşaltacağımı size söylemiştim zaten. Burayı boşalttık. Kuşlarımızın hepsini şu yukarıya çıkarttık. Şuradaki birkaç yavrunun şuraya aldık. Sadece e, üç beş tane kaldı. O da şu ikisi kaldı. E, iki tane daha vardı. Bir dur, bir de şurada mı neydi? Ya toplamda dört tane falan bir yavru kaldı burada arkadaşlar. E, onlar da ya onları bu alta indiririz ya da orada kalsınlar, onların içinde biraz daha toparlansınlar. E, çünkü şuraya koysak oradaki kuşlar biraz narin. Yani koyup da içinde kırmak istemiyorum. Sanfuru falan hepsini buraya koyduk. Birazdan üstüne çıktı mı detaylı bir şekilde bakarız zaten. Şimdi buraya ne yaparız? Dünler bayramın birinci günü tekrardan köye gittik. Biliyorsunuz diğer tavuktan e, yavru alamadık. Sadece üç tane civciv aldık biliyorsunuz zaten. Köyde şansımıza bir tane daha tavuğa, kurka girmiş tavuğa denk geldik. Bir dakika. Oo, şuna bak. Bize saldıracak lan. Git lan. <laughs> Bize saldıracak. Heh. Bunu buraya koyalım. Köyden bir tane daha tavuk getirdik arkadaşlar. Kısmetse bak bu da beyaz, bu da beyaz. Bunu kurka koyacağız tekrardan. Ee, şu ayağı patikli yumurtalardan ayarlayabilirsek tekrardan o yumurtalardan getireceğiz. Altlarına koyacağız. Yani istediğim ne biliyorsunuz mu? Ee, şu ayağı patikli e, tavuklardan, şu bizim akıllı tavuklardan, yani onlardan bir on tane falan damda olsun, biraz dolaşsınlar. Zaten çok uysal bir hayvanlar yani istediğinde sevebiliyorsun, şey olsun. Güzelce ne e, damda kalsın yanımıza, bu şekilde besleyelim yani. O yüzden bu tavukları getirdim. Tekrardan bunun altına yumurta süreceğiz. Akından yumurta tekrardan getireceğiz. Altına koyacağız. Bakalım inşallah olursa bu sefer bundan inşallah çok yavru alırız. Şundan üç tane aldık. Kısmette o varmış, onu alabildik. İnşallah bundan çok alacağız. Bu da var ya, tam var ya bir sapık olmuş. <laughs> Bıraksam hayvanı parçalayacak. Şimdi buranın önüne kapatalım. Birazdan buna yem su verelim, tamam mı? Ee, burayı şey yapalım. Diğer tavuğu da buraya getireceğiz. Tavuklar burada kalsın. O tarafı tekrardan iptal ederiz. Burada kalsın. Rahatsız olan kuşlarımızı getirip şuranın üstüne koyarız. Veya bunların altını kapatırız. Dur şu şekilde hemen gösterelim. Altı kapatıp tavuklar burada da kalabilir. Ee, üstte de kuşlarımız da rahatsız olan kuşlarımızı filan, yeni yakaladığımız kaçak güvercini filan buraya koyarız. Burayı şu an sökmeyeceğiz zaten. Ona göre ayarlayacağız. Şimdi burada dünler bayramda kuşu saldık. Bir iki tane yavrumuzu kaybettik. Şimdi çıkar onlara da bakarız. Benim suçum yoktu bu sefer onda. O yüzden kayboldu. Numbeklerin dişi tekini de buraya saldım. Biraz önce orayı boşalttığımızda buraya saldık. Burayı biraz önce yemini falan verdik. Numbekleri de saldık. İnşallah çift olurlarsa bunu Allah yanına gidiyor ha. Fark ettiniz mi? Ya bunlarda ırk aynı olduğu için yan yana gidiyorlar. Oo bak ötecek, bak ötüyor. Serkan abi görüyor musun nasıl ötüyor? Tamam arkadaşlar bu çifte gider. Niye başka kuş ötmüyor da direkt bunlara geliyorlar? Irklarını biliyorlar arkadaşlar bunlar. Dur bunları ne yapalım biliyor musun biraz sonra. Şunları burada <laughs> çıkartalım mı, ne yapalım? Bak. Bak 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 ona gelecek. Bak ona gelmek istiyor bak. Tamam. Bunlardan birinin yerini boşaltacağız. Ama hangisini? Tek seçenek şunlar duruyorlar. Doğurmadılar çünkü. Onlar da şuraya girsinler. Şunları şuraya koysak olmaz ama bunları buraya koysak bence olur. Aynen bak. Oo, vallahi çok güzel bir çift olacak. Çok güzel bir çift olacak. İnşallah. Bak geldiğinden beri sessiz sedasız kalan kuş nereden baksan dört beş gündür belli bizde. Sessiz sedasız kalan kuş bak. Daha bir beş dakika önce dişiyi saldım, bak kendine geldi kuş. Bak yanına gidecek. Bak gitti bile. Sadece bir gün kapatsam çift olurlar vallahi bunlar.
Tamam. Bunlara bir yer seçelim biz. Şimdi. Tamam, sakin ol, sizi korkuttum. <laughs> Şimdi buradan ne yapalım? Bir tekrardan kısa bir teyit edelim. Sonradan direkt üst tama geçelim. Kuşlarımıza bakalım. Dünler bunların yavrusunu da kaybettik de son dakika eksiklerden bir tanesi bunun yavrusuydu. Onu bulduk. üç tane yavrumuz kayıp. Tam üç tane. Benim vallahi hiç suçum yoktur. Beni suçlamayın. Şimdi dur. Lan oğlum ya, en nefret ettiğim şey oluyor arkadaşlar. Bu yavrular burada ya bak. Bunlar burada ne güzel gelişiyorlar. Yukarının yavrusu atlıyor, bunların yanına geliyor. Bunların anne babasından direkt yem alıyor. Bu sefer bu hayvanlar ortada ziyan oluyor. Bak daha biraz önce bu karanfilleri kaldırdım. Üste koydum. Tekrardan inmişler. O yüzden var ya şu kafes sistemi var ya çok iyi ya. En iyisi o sisteme döneceğim ciddi yerinde. Biraz zahmetli bir şey ama yapacak bir şey yok yani. Böyle sıkıntılardansa yani o yavrular yiyecek, bunlar kurtulacak, bunlar ziyan olacak. Çarçilimiz burada yumurtaya oturmaya devam ediyor. Yeri çok güzel, on numara doğal bir şekilde otursun. Hiç karışmıyoruz buna. Diğer çarçili yavrular burada arkadaşlar. Bunlar da aha bunun yavrusu. İnşallah büyürler. Karanfilleri şimdi gördünüz zaten. Bunlar da beyazlarımız. Kırmızı kişbirlerimiz burada yumurta doğurmuştu. Kırmızı kişbirler sarı kişbir. Çünkü ikisinin yumurtası olmadığı için tek sarı kişbirin artık yukarıdan kuşla çiftleştiyse onun yumurtasıydı. O yüzden yumurtaları attık. Buradaki yumurtanın birini bak ne yaptık. İstanbul'un yumurtasının birini şu morların altına kaydırdık. Birini de İstanbul'u baksın. Ee, birer taneye baksınlar onlar. İstanbul yavrumuz da burada. Bunların yumurtasının birini erkek tekini, yani ilk yumurtayı kara postanın altına koydum. Kara postanın da bir yumurtasını tek altına koydum. Yani iki tane tahminim erkek yumurtaya bakmış olacak. Yani hesaplarıma göre öyle yani. Morların yavrusu ne alemde bir bakalım. Bir de şu yeşil yavrusu vardı. Tamam, bu biraz büyümeye başlamış. Buna numara takacağız. Morlara numara takacağız. Morların yavrusu büyümüş mü? Ona da bir bakalım. Gösterirse bakacağız. Yok, daha çok küçükler. Kalsın. Bu da bizim minnoşumuz. Gel buraya, gel gel. Lan lan ay kanadın takıldı. Artık iyicene irileşmeye falan başlıyor.
Bu burada şöyle kuş olana kadar çıkarmayacağım. Kendini iyice toplansın, güzelleşsin. O sıkıntıdan çıksın öyle çıkartacağım. Eti bu iyice yerine gelsin öyle çıkartacağım bunu. Burada ise iki tane yavrumuz var. Gökuru postalar. Kafalar da bu şekilde ama güzel kuşlar. Lizlerin yavruları arkadaşlar. Numbekler yavrular nerede? Numbekler de köşeye saklanmışlar. Küçük numbekler. Burada sadece bir tane yavru var. Burada bir tane yavru var. Burada bir tane yavru var. Burada iki tane yavru var. Dur şu şekilde hemen göstereyim. Burada iki tane yavru var. Burada iki tane bu şekilde yavrumuz var. Biri mor alacak. Biri tekrardan göğ alacak. Ee, göğ gibi bir şey vermiş arkadaşlar. Sağlamlığı bize yeter. Geçen videoda söylemiştim. Bunlar ile bak bunlar ile şuradaki beyaz yavrular kardeşler. Bunların yavrusu çıktı mı? Yok, daha çıkmamış. Burada ise bir tane yavrumuz var alacak. Başka da bir yavru yok. Burada da iki tane çakmaklı vardı. Aynen. Onun dışında başka bir yavru yok. Bunların yeri şu anlık güzel, ideal. Bak bak nasıl atlıyor bak. Bak gene atlamaya gidiyor bak. Bak şuradan atladı, bak oraya geçti. Vallahi var ya. En iyi sistem ne biliyor musunuz? Aha şu. Hiçbir sıkıntı yok. Yemini suyunu önüne koy, tamam. Böyle de doğal olması güzel de işte yavrulardan böyle bir sıkıntı çıkıyor yani. Bazı yavrular huysuz oluyor. Bak böyle atlıyor bak. Tekrardan atlayacak. Yerine koyalım şunları. Bari atlayan diğer, yav diğer yavruya sebep olacak. Alaca serimiz. Şimdi ise buraya hemen kapatalım. Bizi bilmeyen kuşlar var. Kaçar maçar. İşimize belaya koymayalım. Anahtarı da alıp şurada tek bir tane rahatsız yavrumuz kaldı. Onun dışında. Sen daha çok beklersin orada. Senin daha şafağın az. Neyse bu damda kalsın.
Dünler ne oldu biliyor musunuz mu? Şimdiden söyleyeyim de. Şu yavrularımızı saldık. Hepsini bıraktık. Şuradan zaten en son çakmaklı yavru vardı ya. Onları falan da koymuştuk. Buranın yavrusundan bir tanesini kaybettiler bunlar. Yani yirmi tanesi direkt vurup gidiyor ya. Bir tane öyle götürdüler. Diğer ikisi de arkadaşlar bunlarla giden. Burada zaten uçan yavrularımızdı. Yani sürekli bırakıp da giden yavrulardan iki tanesi yoktur. Ama iki tanesi hangisi daha onu çözemedim. Dünler tam dört tane yavrumuz kayboldu burada. Bir saydım. Dört tane yoktur. Bir tanesi buydu. Bunu biliyordum. Diğeri de o koyu çakmaklı olduğunu biliyordum. Diğer ikisini bulamadım. Daha da bulamadım. Videoları izliyorum. Daha da bulamıyorum. Bunlar burada uçan yavrularımızdan şu an iki tane daha e, yoktur. Neyse o çakmaklıyı da boş ver de. <coughs> Diğer o ikisini neyi bilmiyorum. Alıp götürdüler. Bir daha da gelmediler. Şunlar gibi en başından böyle uçan yavrulardan biri tahminim. Diğer yavruları da buraya getirdik. Sanfur'u da getirdim buraya. Nerede Sanfur? Nerede nerede? Nerede lan? He, yerde tamam. Bunu getirdik. Milamansı getirdik. Milamans daha çitili ama o hata yapmamak için, yani size o tepki <laughs> göstermemeniz için. Sonra şunu filan getirdik. Döşegüller zaten buradaydı. Ee, şu karşı taraftan sadece üç dört tane kaldı. Şimdi onları da göstereceğim. Bunlar burada. Yusuf'un Hollanda'sını da buraya getirdik. Yerde. Bunu şimdi nasıl edeceğiz? Aşağıda boşalttık. Ya bunu kırpacağız ya da bunu hemen sahiplendirmemiz lazım. Bu kuşun ederi hakikaten neydi biliyor musunuz mu? Rahat bin iki yüz bin üç yüz civarı rahat şu an etmesi lazım. Hava sıcak diye şu an kuşlar satılmıyor. O yüzden bu kuş kışı beklerse var ya, çok süper bir kuş. Nokta hata yoktur, sadece bak döşünde bir tane tüy var. Bak kardeşi de burada, bize hediye ettiği de burada. Bunda da tek bir tane var. Yani soyu çok temiz. Almak isteyen arkadaşlar vallahi bu kuşu alsınlar. Bak tertemiz. Şu an yani ee, bu gidişle de bende uçacak yani. <laughs> Çok güzel bir kuş. Göy Hollanda. Bende var diye şey yapmıyorum yani. Bak.
Çok güzel bir Hollanda. Almak isteyen arkadaşlar varsa Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirler. Bak kardeşi de bende. Aynısı bak. Hatta bu daha mı güzel? Ne lan? Ne lan? Vallahi isteyene bunu da verebilirim. Şu bende de kalabilir. Yani <laughs> fark etmez. Yavrularımız bunlar arkadaşlar. Bunları bırakmayacağız. Dünler bıraktık. İki tane bize, bize iki tane kuştan ettiler. O yüzden bırakmayacağız. Şimdi bunların hepsini getirdik. Bunlar var ya aşağıda artık çok sıkıntıya girmeye başlamışlardı. Bunları artık mecbur kaldım getirmem lazımdı. Çünkü bunları da artık böyle salıp damdan dolaştırmam lazımdı. Tek akşamdan yetmiyordu. Böyle güzel oldu. Şu dört tane yavru da bunlarla beraber bu şekilde takılacak artık. Yani bu yuvayı biraz açık bırakırız birkaç saat. Şu dört tane yavru da bunların içinde pişer arkadaşlar. Zaten iyice toparladıklarında tekrardan bunları da aşağı indiririz. Kırmızı kişpir kaldı. İki tane alaca kaldı. Bir de göğ alaca gibi yavru kaldı zaten. Şu göğü de kanadı açık burada. O da burada kalsın. Dün akşam burayı boşalttık. İyice bir yıkadık, temizledik. Dedik ki diğer kuşun hastalığı kalmasın burada. Mikrobunu falan hepsini yıkadık. Gitti. Bunları da çimdiririz bugün. Elmalı, üzümlü sirke var bizde. Üzümlü sirkeyle. Elmalı daha iyi olur ama yapacak bir şey yok. Lan şu kuşlarımı özledim lan artık. Yemin ederim. Sürekli var ya yavru gör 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 biraz şey oldum yani. Böyle bir kuşumun olduğunu unuttum yani artık aşağıda. Arkadaşlar şimdi bak burada gördüğünüz kuşlar hepsi bizim uçan kuşumuz zaten. Bir iki tane istisna yoktur. Sadece şu İspanyol falan uçmuyor bizde. Onun dışında şu karşıdaki gördüğünüz kümesteki kuşlar yavrularımız ufak ufak alıştılar. Artık ufak ufak uçmaya başladılar. İnşallah sezonda o hem onların hem buranın toplu bir uçumunu görmek nasip olur. Vallahi ben de çok istiyorum yani hepsini birbiriyle uçurmayı. İnşallah uçururuz yani. Artık bunları çıkarttık. Bayram da bitti. Bayramdan sonra kümesi yapacağımızı size söyledim zaten. Allah'ın izniyle şu an demirci arıyorum. Bildiğiniz tanıdık demirci falan varsa arkadaşlar sadece gelsin. Projeyi anlatalım. Bize ne kadar demir gidiyor. Şu kadar bir maliyetim var kardeşim. Şöyle böyle olur.
Diyecek usta bir demirci varsa arkadaşlar Instagram hesabımızdan bize yazsınlar. Ee, yani işi bilen, işin ehli, yani ömürlük bir şey istiyorum. İşin ehli bir demirci istiyorum. Bilen varsa, tanıdık olan varsa e, bizimle iletişime geçerse sevinirim. Altta Instagram hesabım var. Ee, Mustafa Güzel diye. Zaten YouTube'dan ya şeyden Instagram'dan bizi görürsünüz. Veya TikTok'tan yazabilirsiniz. Usta bir demirci varsa arkadaşlar bizle iletişime geçirseniz sevinirim. Maksat artık ufaktan başlayalım. Çünkü yaklaşık bir buçuk ay sonra, bir buçuk iki ay sonra bu kuşlarımızı yolacağız. Yani damı yapma süremiz sadece bir altmış gün kaldı. altmış gün içerisinde damı bitirmemiz gerekiyor artık. O yüzden yardımlarınızı bekliyorum. Bize bir demirci ayarlarsanız, bildiğiniz bir demirci varsa Gaziantep'te gelip bir bakarsa güzel bir şekilde başlayalım artık. Şu İstanbul'u da kırptım. Baz kalsın ölecekti biliyorsunuz. Bunun da kanatlarını kırptık. Acaba o karşı kümeste eksik olan yavrumuz ne ya? Vallahi daha çözemedim. Arkadaşlar herkes bu Gazze'ye rahatsız diyordu. Hasta diyordu. Bak bunu dışarıya çıkarttım şimdi, tamam mı? Az bir şey üstüne yürüyorum, yere sürünerek gidiyor bak. Bu kuş rahatsız değil. Bu kuş aslında böyle yani. Şimdi biraz gitti mi biraz direkt paspazlıyor hemen. Bak keyfi falan yerinde, gayet yerinde. O yüzden bazı arkadaşlarımız hep yorumda falan bunu şey yapıyorlardı ya. Bu kuş rahatsız değil yani. Ama artık yaşlanmış. Bir dişi ayarlasak var ya. Güzel bir yavru yaparız da. Bir damı yapalım. Damımız geniş olacak. Güzel çütlü yerlerimiz olacak. Hepsinin üstesinden yavaş yavaş geleceğiz inşallah. Hem yavrularımız gelsin hem bunlar gelsin ya bu şekilde. İspanyol'a bak. Bir dişi alamadık şuna ya.
Şu karşı kümesin yemini verelim. Çünkü onları bırakmayacağız biz. Oranın yemini verelim. Bunların da suylarını falan verelim. Hava çok sıcak. Dört tane uçan yavrumuz burada var. Bildiğimiz yavrumuz. Onlar da acıkmışlar. Günde tek sefer veriyorum zaten. Güzelce bir yesinler. Bilmeyen yavrular bekliyor bak. Bunlar iyice bir yesinler. Birazdan bunlara da verelim. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Yukarısı artık çok sıcaktı. Orada sonunu çekemedik. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan hayırlı bayramlar. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hadi hoşça kalın.